İstanbul'da karar verildi. Carlos Cuesta yazın veda etmeye hazır. Sadece altı maç, Galatasaray'ın Carlos Cuesta'nın geleceğini belirlemesi için yeterli oldu. sekiz milyon euroya transfer edilen stoper artık satış listesinde. Hayal kırıklığı, Galatasaray'ın Kolombiyalı oyuncuya karşı hislerini tanımlayan kelime. Cuesta'dan büyük beklentiler vardı. Victor Nelsson'un doğrudan yerine geçmesi için transfer edilmişti. Ancak ne Okan Buruk'u ne de taraftarları memnun edebildi. Galatasaray, Cuesta'yı zararına satmak istemiyor ve en az on milyon euroluk bir teklif bekliyor. Ayrıca kiralama teklifleri de değerlendiriliyor. Sizce Carlos Cuesta'nın satılması doğru olur mu?